Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beklenen gün geldi. Topkapı yapıyoruz. Piliç Topkapı yapacağız. Allah nasip ederse ilk defa yapacağım ben. Şöyle ilk defa. İç pilavını göstereceğim. Topkapı'yı da ilk defa yapıyorum tabii ki ama iç dolmasını değişik yapacağız. Tatlı içli yapacağız. İnşallah beğenerek yapar ve yersiniz. Mükemmel bir lezzet oluyor. İnanılmaz. Tek tek çektim. Kasabımı da çektim. Her yeri çektim. Şimdi kendimi çekiyorum. Şimdi tarife geçiyoruz.
Kesilemeyiz ya.
Evet arkadaşlar, ben yine <laughs> kasaba geldim ama bu tavuk kasabı. <laughs> Normal kasap değil. Ama sucuğu her şeysi var tabii ki. Topkapı, e, Topkapı diye tutturduk ya. Bugün Topkapı'yı yapalım dedik. Şimdi bir tane açacak, bir tane de size tekrar açacağız.
Şimdi e, bu kalacak, akşamüstü geleceğim abi.
İki tane nasıl açılacağını benim yakışıklı ustam gösterecek.
Üç liraya vereyim ben sana.
Aynen abla.
Heh, bakalım hadi.
Şimdi kaç kaç tane olacak abla?
Şimdi biz beş kişiyiz. beş tane but istiyoruz.
beş tane but. Şu şekilde ben beş tane vereyim.
Bakın esas böyleymiş. Bunlar hazır açmışlar biraz. Bunun açılmamışını da gösterebilir miyiz ustam?
Açılmamış.
Yani hiç açılmamışını göster.
Açılmamış. Hiç açılmamış şekilde şu şekilde.
Bakın ne kadar hijyen, tertemiz çalışıyorlar.
Ben akşamüstü geleceğim.
Bakın böyle. Bunlar birazcık açmış.
Ha, haftaya yarın tavuk.
Aynen.
Sonra
Ee,
Kalça kalça kemiği burada yoktur.
insanlar nasıl diyerekten.
Burada kemik oranı daha azdır.
Heh.
hayırlı işler.
Evet, böyle alırsanız kepik oranı azmış. Kerliymişiz arkadaşlar. Batırdınız beni bugün. Şimdi ustam sen beş tane bize lazım.
Aynen. Burada kaç tane var? dört, beş.
Biz beş kişiyiz. Herkese birer tane yetsin arkadaşlar.
Aynen. beş kişi bu.
Artık yoruldum ha. Şimdi güzelce açmasını gösterecekler bize.
Aynen. Şuradan.
Ee, arkadaşlarım ona göre kendileri evde nasıl açılıyorsa ona göre yapacaklar tabii ki.
Tamam. Aynen.
Ben kesmiyorum arkadaşlar. Hepsini göstereceğim. Ustam sen bize iki tane böyle yavaşçık yavaşçık aç. Benim arkadaşlar evde bulamazlarsa kasaplarından kendileri açacaklar.
Tamamdır.
Şöyle daha net göstereceğim arkadaşlar. Ben vitrinin arkasındayım. Şöyle en güzelinden yapın. En güzeli olsun. Antalya'da yaşayanlar beni duyun. Doğu Garajı'nda bir yer. Ama beni yazarsanız ben yazıyorum zaten, ismini saklamıyorum. Yazın, devam edelim. Ama oradan isim paylaşamıyorum. Reklam yok. Ama ben veriyorum size yine reklam, isminizi söylüyorum. Heh. Şimdi bir poşet aldılar arkadaşlar. Şu kemiklerini çıkarırken görsünler oğlum iyice. Oğlum, abam, ustam idare ediyor benim arkadaşlar beni, ne yapsınlar. Bakın ne kadar basit yapıyorlar ama biz tabii ki. Ekipmanlar, bıçaklar önemli arkadaşlar. Bıçaklarınızı güzel alın. Sonra bizimkiler olmuyor demeyin. Hepsi olur. Biz niye her şeyi yaparız. Şöyle çok güzel
Tamam.
açıyorlar.
Şu şekilde.
Evet.
Neyden verelim abi?
Şu ikinci.
Bakın.
İyi verelim.
Şöyle oldu.
Aynen. Şuraya üçüncüyü koyacağız. Ondan sonra döveceğiz.
Tamam. Üçüncüyü yaparken biz gelelim arkadaşlar.
Buradayım.
Vallahi haberim yok abi.
Kokuyor abi.
Dönüşüm dönüşümden bahsettiler. Bilmem neler bahsettiler.
Arkadaşlar şimdi üç taneyi yerleştirdi bir poşete.
Aynen.
Siz eğer ki böyle büyük poşetiniz, tezgahınız şey yoksa tek tek de yapabilirsiniz
Nasıl olacak?
Bir tane arkadaş şey demiş.
ama açtık, kemiklerin çıktı.
Aynen.
Ondan sonra şöyle et döveceği dediğimiz biz.
Kiloya kaç tane gider?
yedi.
Göster arkadaşlar, onda ne, ne diyoruz ona başka?
Çok olur abi.
Bu dövecek abla.
O iyi. Yo yo orayı iyi.
Dövecek. Et döveceğine dövüyor.
Aynen.
Çünkü iyice açılmazsa pişmezmiş işi.
Aynen.
Ha ben evde de yapabilirdim bunu rahatlıkla ama siz birebir kendisinden görün diyerekten yapıyorum.
İyi olur.
Bakın.
Tamam evet.
Yoksa işi pişmez diyor.
Sade mi olsun, baharatlı olsun?
Güzel yapan varken biz niye uğraşalım?
Baharat baharat.
Hanımlar uğraşa uğraşa zaten bittik. <laughs>
Bir de ciğer alayım abi.
Oh, poşetleri de bak mis gibi. Ha yaptırıyorsunuz, işlem parası almıyor kasap, ona göre. Ekstra işlem parası vermeyeceğiz. Gelin
Aynen.
Dönüşüme ne diyorlar abi?
siz de yaptırın.
Aynen.
Yakın zamanda bir şey olacak diyor.
Ha. Tekrar açmaya başlıyor arkadaşlar. İşlem bu.
İstemiyorum.
Artık devamı evde. Hadi Allah'a ısmarladık dedi benim arkadaşlarıma.
Sağ olun.
Ha.
Rezillik sonunda kira.
Arkadaşlar zeytinyağlı iç dolma yapacağız ama bizimkiler zeytinyağı ağır geliyor diye ben normal sıvı yağ koyacağım. Şöyle bir, iki, üç yemek kaşığı kadar beş tane but aldım, dövdürdüm, eve getirdim. Onları da hep tek tek göstereceğiz. Allah nasip kısmet ederse. Şimdi arkadaşlar iki tane orta boy soğan doğradım. Ne kadar küçük doğrarsanız da o kadar iyi tabii ki. Şimdi bunları kavuruyoruz. Şimdi ben size burada bademlerim var arkadaşlar. Suya ıslattım. Künar içimiz var. Çam fıstığı dediğimiz bizim. Bir de kuş üzümünü ıslattım. Hepsini sıcak suya ıslattım. Bekliyor. Şöyle bademlerimizi de çiftli olanları tek yapalım. Hani açın. Bol olsun içinde. Şöyle onları o bıçakla böldük mü olur. Şöyle kabuğu soyulmuş. Kavrulmamış badem arkadaşlar. Çiğ badem dediğimiz kabuğu soyulmuş. Evde varsa bile sıcak suya ıslatın. Kabuğu soyulur. Ben önceden bunu almışım, yapmışım, koymuşum. Şimdi lazım oldu, çıkardım. Bir de künar içimiz dediğimiz fıstıklı fıstık. Bu çok güzel oluyor. Benim bir arkadaşlarım var. Hep böyle içli dolma yaparlar, içli yaparlar. E, yaprak sarmasını bile bundan yaptırıyorlar. Sadece badem koymuyorlar ama ben bademi seviyorum. Bademsiz olmaz. Normal böyle ben iç pilavda yapıp yiyoruz arkadaşlar. Yanına bir yoğurt koy, salata koy. Ya da sulu bir çorba yap. Bu iç pilavım çok güzel oluyor. Yapıp yapıp yiyin. Ha, badem pahalı arkadaşlar demeyin. Bak ilk defa yapıyorum size ve bir avuç koydum. Bir çay bardağı kadar badem koydum. Bir paket küçük çam fıstığı aldım. Kuş üzümü zaten o kadar pahalı değil artık. Ama onu yapma bunu yapma da olmuyor. Bazen değişiklik yapıyorum size. Şimdi kesebildiğim kadar kestim vallahi.
Yapacak bir şey yok. Şöyle bayağı kestim. Bir tarafından da üç yemek kaşığıyla iki soğan doğradım. Onlar kavruluyor. Şimdi arkadaşlar benim beş tane dediğim gibi size top kapılarını açtırdım. Butlarım var. Güzelce dövdürdüm, yıkadım. Suyunu süzüyor şu an. Arkadaşlar bu kavruldu şimdi. Hemen bir buçuk bardak bir buçuk bardak pirincimi yıkadım. Hemen içine koyuyorum. Çünkü iç pilavı biraz kavurmazsak, pişirmezsek tavukların içinde çiğ kalır. Hemen böyle döndürtüyoruz arkadaşlar. Bunlar çiğ olduğu için şimdi bir çay bardağından fazla bademimi koydum. Kavuruyoruz arkadaşlar. Kavurmadan olmaz. Bir paket künar içi dediğimiz bizim ama şam fıstığına benzer fıstık, dolmalık fıstık. Diğer adıyla dolmalık fıstık. Onu da koyduk. Böyle kavuruyoruz arkadaşlar. Bu esnada bir tatlı kaşığı tuzunu atıyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzunu attık. Bir tatlı kaşığı da şeker atıyorum arkadaşlar. Ağız tadımız yerine gelsin diyerekten. Evet. Kavurmaya devam ediyoruz. Altı kısık ateşte. Soğan ve beyaz olan kısımlarını yapıyoruz. Kuş üzümü sıcak suda beklesin. Acelesi yok. Arkadaşlar ben oradan şöyle ciğer de aldım. Tavuğun ciğerini ben çok sevdiğim için koyuyorum. Tavuğun ciğerini şöyle kuşbaşı kuşbaşı tavuğun ciğerini de doğrayacağım içine. Ben çok severim bunu. Arzu etmezseniz koymayın. Hiç sıkıntı yok. Sevmiyorsanız koymayın ama ben çok yakıştırıyorum. Şöyle beyaz yerlerini aldım, yağlarını. Yıkadım bunu da arkadaşlar. Tavuğum bile yıkadım. Orada yapıldı. Çok hijyen yer gerçekten. Antalya'da tavuk, sadece tavuk ürünleri satıyorlar. Kanat, kelebek her şey var. But, ne isterseniz. Mangallık, haşlamalık. Pirincimizi tavuğu arada döndürtüyoruz. Hemen onu da ben suyunu vereceğim. Bir taraftan da kettle'dan sıcak su kaynıyor. Şöyle kuşbaşı kuşbaşı küçük küçük doğrayın arkadaşlar ciğeri. iki, üç tane ciğer doğradım arkadaşlar. Şu beyaz yerlerini ben alırım. Yağ yerlerini. Şöyle. üç tane ciğer doğradım. İstediğiniz kadar veriyorlar. Alabilirsiniz üç tane ciğeri. Şimdi ciğerlerimi de attım. Bu esnasında kaynattığım su. Şöyle bir, iki su bardağı koydum.
Bu Osmancık pirinç arkadaşlar. Baldo değil. Şöyle kavuruyoruz. Heh. Şimdi bunun baharatlarını vereceğiz arkadaşlar. Baharatı ne? Yeni bahar. Şöyle onu da bir tatlı kaşığından koyayım. Ya da yarım tatlı kaşığı koyalım. Evet. Yarım tatlı kaşığı, yani bir çay kaşığı kadar yeni bahar koydum. Karabibersiz olmaz. Yarım tatlı kaşığı karabiber koydum. Karıştırmaya devam. Evet. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bu pişiyor ya. Buna ben şöyle iki yemek kaşığı kadar da tereyağı bırakıyorum. Şöyle iki yemek kaşığı kadar da tereyağı koydum. Ve ağzının kapatıp altını kıstım. Biraz böyle demlenecek bu. Biraz demlendikten sonra kuş üzümünü atacağım ve maydanozunu koyacağım. Birazcık demlenecek. Yani altı açık hala. Kapatmadık. Devam ediyor pişmeye. Şimdi birazcık olsun, geldik. Evet, pirinçlerimiz bayağı çekti. Ciğerlerimiz hepsi kavruluyor misler gibi. Yeni bahar kokuyor arkadaşlar. Şimdi kuş üzümünü attık. Kuş, e, kuş üzümü de iki yemek kaşığı arkadaşlar. Sıcak suda beklettik. Siyahlığını aldık çünkü hani siyah olmasın. Yıkadım. Tekrar onu da koydum. Normalde arkadaşlar böyle dolduruyorlar. Bakın ciğer koymadan geri ürünlerin hepsi aynı. Soğan, badem, kuş üzümü hepsi var. Tarçın. Karabiber atmayan da olur. Şekerin tuzunu verdik. Ama ben maydanozsuz yapamam. Ben maydanoz da atıyorum. Şöyle maydanozunu da attık. Arzu ederseniz ben İstanbul'da çekim yapmıştım. İç pilavlı. Ablam onu e, ke-, keçi etine e, şey koydu. Kayısı koydu. Bazı yöreler e, şey de koyuyor. E, de artık ayva hani. Ama ben tavukta en çok yakıştırdığım bunlar. Benim usul bu. Şu şöyle olsaydı, bu böyle olsaydı lütfen rica ediyorum. Çünkü yapa yapa insan ağız tadına alışıyor. O ağız tadını seviyor. Benim sevdiğim dediğim ama kızmayın. Çünkü yapınca ben yiyorum. Böyle yapıyorum. Çok ay maydanoz, badem, künar içi, pirinç, şeker, tuz, soğanı kavurduk. Tereyağısını üstten verdik kavurmadan. Şimdi bunun suyu az geldi arkadaşlar. Çünkü pişmesi lazım. Normalde bir iki bardak koymuştum. Şöyle bir su bardağı koydum tekrar. Üç bardak oldu. Bir buçuğa üç bardak oldu. Çünkü tavuğun içinde de pişmesi biraz sıkıntı olabilir. Ve bu arada tuzuna bakın arkadaşlar. Tuz oranını kendiniz artık baharatını ayarlayın. Ama bence güzel bir iç oldu. Şimdi biraz daha kaynayacak arkadaşlar. Ben bunu kapatacağım. Kapatınca zaten göstereceğim. Evet arkadaşlar, o olurken şöyle iki yemek kaşığı sıvı yağı koyduk.
Üstüne sosunu yapıyoruz. Çünkü artık ben bu şimdi kapattım arkadaşlar. O kendi kendine demlenecek. Şöyle görüyorsunuz suyu yeterli geldi. Şöyle duman da olmasın. Şöyle güzel yanmadan. Evet. O orada olurken arkadaşlar sosunu yapacağız. Şimdi iki yemek kaşığı sıvı yağ koyduk. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu koyduk. Bir yemek kaşığı toz biber. Şöyle ben göz kararı koyayım arkadaşlar. İdare edin siz. Yapın yani. Şimdi bir yemek kaşığı da domates salçası. Şöyle biraz daha koyayım. Biber salçamı unuttum arkadaşlar. Çok az da biber salçası koyacağım. Çok az. Çay kaşığı kadar falan, çünkü renk versin diye. Şöyle iki kaşık birleşti. Şöyle hemen biber salçası. Şu kadar. Renk versin diye. Onu da kaldırdık. Kaşıklarımızı aldık. Arkadaşlar evin işleri yine karıştı. Ve bir çay kaşığı da karabiber atıyorum arkadaşlar. Sosuna. Evet. Bunu üstüne koyacağız. Ve bunu şöyle göz kararı. Ben onu buharda yaptım. <laughs> Telefonu içime soktu çocuk. Şöyle iki su bardağı kadar. Fazla değil. İyice ezin salçasını. Karabiber, tuz. Bir yemek kaşığından fazla domates salçası. Bir çay kaşığı kadar da biber salçası koydum ki biber salçasını çok koymayın. Lezzeti güzel olmaz o zaman. Böyle güzelce karıştırıyoruz. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, iyice karıştırıyoruz. Şimdi bunu da bir köşede bekletiyoruz. Artık sarmaya geleceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir kasem var. Çorba kasesi, büyük boy. Şimdi çünkü butlarımız da büyük. Bak arkadaşlar, ben gösterdim zaten nasıl dövdüğünü. Çocuk iyice dövdü. Kemiğini ayırdı, dövüldü. Şimdi iç pilavımız da oldu. Bir karıştırırım şöyle. Şimdi bunların içine dolduruyoruz. Şöyle dolduralım annem. Hı. Bunu beş taneye böleceğiz arkadaşlar. Şöyle bir olsun. Şöyle iki, şöyle üç. Şöyle dört, beş. Biraz daha koyalım. Şöyle zaten pişmeye yakın oldu bu. Şöyle maksus da sulu bıraktım arkadaşlar. Çünkü neden? İçinde de pişsin diyerekten. Şimdi şöyle bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Sağından solundan toplayıp bakın. Şöyle kapattık. Ve burada fırında pişireceğimiz tepsimiz var. Tepsimize şöyle koyduk.
Maşallah butlar da çok büyükmüş ha. Ne bu böyle ya? Maşallah maşallah. Vallahi iki insan yer bunu. Şöyle dolduruyoruz yine. Kasemizin içine. Şöyle. Hani içini az yaptıracaksınızdır. Az koyun. Pirincini bir bardaktan koyun. Yarım bardaktan koyun. Artık o sizin evdeki ve aldığınız şeylere bağlı. Tavuk butlarına. Bunlar çok büyükmüş gerçekten. Oo. Bu nedir arkadaşlar ya? Şimdi üçüncüyü yapıyorum. Şöyle. Şu üçüncü oldu. Şurada iki kişiye yeter mi ki fazla? Biraz daha bunu alayım. Heh. Yaptığımda iç kalmasını istemiyorum. Çünkü çok lezzetli oluyor. Tavuğundan çok ben içini severim. Artık benim mide almadığı için tavuğu çok şey yapamıyorum. Eskiden benim kocam bana derdi ki tilki misiniz derdi. Ne çok tavuk yiyorsunuz. Tavuklar, tilkiler tavukları çok severmiş. Siz tilki gibi diyor tavuk yiyorsun diyordu. Pişirme artık şu tavuğu derdi. Horozu falan eskiden çok pişirirdim. Şimdi yapamıyoruz. Zaten arasak da bulamıyoruz. Bulduk mu da hemen tık tık yeriz. Şöyle. Şu tam. Şunu biraz daha aldım mı? Şöyle dördüncüyü de koydum arkadaşlar. Şöyle artık bunu yapacağım için bunu sıkıştıracağım şöyle. Son bir tanem kaldı zaten. Sizin evin kalabalığına göre az da yiyorsanız arkadaşlar bu rahatlıkla bir tanesi iki kişiye rahat yeter. Rahat. Ve şöyle hepsini artık şuna dolduruyorum. Bu kimin olacaksa. <laughs> İçi çok güzel oldu. Arkadaşlar buradan selamlar gönderiyorum. Beni duyuyor musunuz? Aydın, İzmir, Manisa, Sofya'dan bir arkadaşım var. Selam selam dediğimiz. Yani abla abla diyor o. Başka? Kayseri, Konya. Sayıp saymadığım arayla aklıma geldiklerinden saydığım arkadaşlarım. Şöyle bu çok oldu arkadaşlar. Şöyle güzelce kapatalım. Ters çevireceğiz zaten. Evet. Şöyle aldık. Zaten sosunu. Bu arada arkadaşlar fırınımı açıyorum. Turboda çalıştıracağım. Turbonuz önemli değil. Fırını nerede pişiriyorsanız iki yüz iki yüz yirmi derece arasında ısına dursun. Şöyle güzelce yaptık arkadaşlar. Şimdi sos hazırlamıştık. iki su bardağından şöyle iki su bardağından sos yaptık arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Sıvı yağ, karabiber, domates salçası, bir yemek kaşığından yani bir tatlı kaşığından da az biber salçası koydum. Şöyle üstlerine döküyoruz.
Şöyle bolca her yerine dökün. Böyle ezilmeyenler de ezelim. Evet. Şöyle her yerine yediriyorum arkadaşlar. Nasıl güzel oldu. Şimdi böyle bile yiyesim geldi yani. O kadar güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bunun üstüne ben bunun üstüne soslar durabilir oğlum, bir şey olmaz o. Soslar diyor bu tarafa da yay diyor tavuklar. Arkadaşlar bunun üstüne tereyağı koyacağım ben. Şöyle küçük küçük parçalarla. Arkadaşlar tereyağımı kendim yaptım, söylemiştim geçen videomda. Çok güzel oldu. Bir gün bir kilo alıp size göstereceğim nasıl tereyağı yapıldığını. Evet, şöyle nasıl severseniz koyun. İnanılmaz lezzet veriyor. Evet, Fatma usulü içli pilav yapıyoruz. Topkapı yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar fırınım ısındı. Bunu iki yüz ile iki yüz yirmi derece arasında ısıtılmış fırına veriyorum. Artık pişince görüşeceğiz bunu arkadaşlar. Evet. Orta katına koydum. Her zaman yaptığım gibi. Şöyle kapatıyorum. Artık pişmeye bırakıyorum. Evet, pirincimiz bir saattir pişiyor arkadaşlar. Ona göre bakın, daha hiç bakmadım. Şöyle üstleri kızarasıya kadar arkadaşlar. Bakın. Maşallah maşallah maşallah. Allah'ım nazarlardan saklasın bizleri. Allah'ım ağız tadlarımızı bozmasın. Bütün izleyenlerimin. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tanesinin tadım testini yaptıracağım. Sonra biz oturup yiyeceğiz tabii ki. Evet arkadaşlar, şimdi bir tadım testi yapalım. Şöyle mükemmel oldu. Suyunu az seviyorsanız az koyun ama susuz da da olmaz. Şöyle gezdirin tabağınıza. Bunun yanına püre yapabilirsiniz ama ben yeşil salata yaptım. Marul salatasıyla yiyeceğiz. Ekmeğe de banıp banıp yiyeceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle kesiyoruz. Nasıl kıtır kıtır geldi gördünüz mü? Bakın. Nasıl pişmiş. Nasıl güzel. Şöyle bir tane keseyim. Pişmiş. Bir saate pişti arkadaşlar benimkinden. Bakın. Misler gibi oldu inanın. Şu sosundan içinde atalım. Banıp banıp yiyin artık. Yani Fatoş daha ne yapsın Fatoş'um? Fatoş'um daha ne yapsın?
Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese selamları gönderdim. Unuttum arkadaşlara da buradan daha çok çok selam. Yurt içi, yurt dışı herkes, bütün Türkiye. Kaç yıl oldu? En son seksen iki mi seksen üçte mi kaldı ya da seksen dörttü bilmiyorum. Kaç bin insan varsa herkese çok selamlar, saygılar sunuyorum. Herkes kendine iyi baksın. Abone olmayanlardan rica ediyorum. Abonelerini beğenilerden ve yorumlarınızı tabii ki bekliyorum. Bu benim usulca bir Topkapı oldu. Eleştiriye açığım tabii ki. Ama herkes ağzının tadına göre yapacağı için ben de ağzımın tadına göre yaptım. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Herkes kendine iyi baksın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.